Yağmur çamur şeker miyiz eriyecek?
Dünyanın en özel kadınlarından biri.
Gelmişiz buraya eğlenmeye. Yabancıya gitmedi, bana geldi.
Yani yanına oturmadım ki.
Yağmura rağmen.
Bu akşam yağmur bekleniyor. Yani yağmur dahi göze aldık mı Süperstar için?
Yağmur çamur şeker miyiz eriyecek?
Siz şekersiniz efendim, olur mu öyle şey?
O söyledi. Seni ben.
Şemsiye aldık yanımıza.
Şemsiyenizi
Göze aldık olsun.
Sonuna kadar, konser bitimine kadar.
Teşekkür ederiz. Aman petrol sardı korkular gelecek yıllar.
Kimler geldi, kimler geçti.
Boşuna heves etme, dönmem geri. Beni böyle bilen, böyle seven, başımda tac olsun, canıma yoldaş olsun. Hayat aynı gökteki gibi uçuyor anılar. Beni aynı eskisi gibi sanıyor onlar. Allah'ım, bu gece ne güzel gece olacak. Yağmura rağmen çok güzel olacak. Göreceksiniz. Belki de iyi ki yağmur yağıyor. Ve evet, yağmurlu bir gündü. Tıpkı bugün gibi. De buluşmak ne kadar mutluluk anlatamam. Yani sizlerin bu yağmura rağmen burada olmanız var ya, işte bizi bugünlere getirdi. Onun için sizler iyi ki varsınız. Çok da teşekkürler ediyorum. Yüreğim hep sizlerle. Gerçekten bunu böyle bilin. Böyle biliyorsunuz zaten. Öyle olmasa böyle olur muydu? Büyük aşkız, büyük, büyük. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Yıllardır konuşuyoruz ama hala Ajda benim tanıdığım yılların gencecik Ajda'sı. 90'lı yıllarda bir yılbaşı programında Kanal 6'ya çıkmıştı. Ben de sunuculuğunu yapıyordum o programın. Ta o günlerden bugüne hiç değişmeden dünyanın en özel kadınlarından biri. Yani nasıl Amerika'da bir Tina Turner varsa bizde de dünyaya en iyi örneklerden biri Ajda Pekkan. Umarım ömrü uzun olur, sağlıklı olur, hep sahnede olur. Dileğimiz bu.